Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Ahmet Taner Kışlalı Sanat Evi'ndeyiz. Bugün konuğumuz İrfan Değirmenci. Kendisi Atom'da okulumuzun 50. yılına ilişkin bir söyleşide bulundu ve ardından bizim konuğumuz oldu. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de bir İletişim Fakültesi, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi oldunuz. TED Koleji'nden sonra İletişim Fakültesi'ne geçtiniz. Bu kararı nasıl aldınız?
Bu kararı nasıl aldım? Aslında ilk tercihim hukuk fakültesiydi. O lise sonunda herkes böyle yüksek puanlı yerler istiyor ya, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye çok tartmadan hukuk fakültesiydi. İkinci sırada radyo televizyon, üçüncü sırada gazetecilik vardı. Ve üniversite sınavına girmeden bir hafta önce TED Ankara Koleji'nin tiyatro topluluğuyla Nevşehir'e turneye gitmiştik. Aralarındaki tek lise son sınıf öğrencisi bendim. Çok derslere çalışmadım ve dolayısıyla ilk tercihimi de tutturamadım, ikinci tercihimi de <laughs> tutturamadım. Evet, Türkiye'de kim hani çok bilinçli olarak üniversiteye giriyor ki? Ve bir sabah baktım, o zaman sınav gazetesi çıkardı. Şimdiki gibi internetten öğrenilmezdi sonuçlar. 20. yüzyıldan söz ediyorum. <laughs> 1995 yılında yanında şey yazıyordu. İşte 95 003, 95 12 003. İşte 3. sıradan gazetecilik öğrencisi olarak bu okula girmeye hak kazanmıştım. Sonra iyi ki girmişim dedim ama. Şimdi burayı gördüm, özendim. Keşke biraz daha geç gelseymişim dünyaya, biraz daha geç gelseymişim. Çünkü Ahmet Taner Kışlalı, ne dediniz buranın ismi için?
Sanat Evi.
Sanat evi, bir tiyatro salonu, televizyon çekimleri yapabiliyor, sinema salonu var.
Sinema salonu.
Harika bir yer burası. Bizim zamanımızda bir radyo stüdyomuz vardı sadece.
Peki İlef'li yıllarınıza değinecek olursanız aklınıza ilk gelen şeyler nelerdir?
Aklıma ilk gelen şeyler radyo stüdyosu, söylediğim gibi ve tiyatro, devam da ettim tiyatroya, İLEF'te de tiyatro topluluğumuz vardı ve o toplulukla oynadığımız oyun epey ses getirmişti. ODTÜ'de şenliğe katılmıştık. ODTÜ'nün tiyatro festivali çok önemlidir. Oraya gittik ve oyundan sonra ODTÜ'nün tecrübeli oyuncuları oyunu eleştirirler. Bir söğüt ağacı vardır. Ağacın altına siz oturursunuz misafirler. ODTÜ'lüler oturur. İşte bence bu oyuncu iyiydi, şu kötüydü diye eleştirirler. Beni beğenmişlerdi orada. Çok heyecanlandım. Sonra biz oyunu da fena bulmadıklarını söylediler. Sonra biz İstanbul'a turneye gitmeye karar verdik. Boğaziçi Üniversitesi'nin tiyatro şenliğine. Ankara'dan dekorumuzu yükledik trenlere, cebimizdeki son parayla. Dekoru indirdik ve Haydarpaşa'da. Oradan bir evet sandala yükledik dekoru. Çok da ağır bir dekor değildi ama para verdik, karşıya geçtik. Boğaziçi'ne gittik ve o gün Amerikan futbolu turnuvasının son günüymüş, final günüymüş. Tiyatro oyunumuzu başka bir gün oynayıp oynayamayacağımızı sordular bize. Bu bizim İstanbul'da bir gece konaklamamız, cebimizdeki son paralarla kendimize kalacak bir yer bulmamız anlamına geliyordu. Sizi bir kısmınızı misafirhanemizde ağırlayabiliriz dediler Boğaziçi'liler. Neyse bu öykü nereden geldi şimdi aklıma? Okul deyince aklıma o tiyatroda geçirdiğim günler. Neyse biz sonra oyunu oynamamaya karar verdik Boğaziçi'nde. Ve geri dönüyoruz dedik, rest çektik. Bir de Ankara'dan gelmişiz, ne münasebet. Oyunu oynamadan döndük geldik Ankara'ya. Tiyatro geliyor aklıma. Ahmet Taner Kışlalı hocam geliyor tabii ki. Ve radyo stüdyosu geliyor. Güzel günler geliyor. Güzel günler, çimenlerde yayıldığımız ve <laughs> kitap değiş tokuşu yaptığımız, kavga dövüş çıkarsa saklanacak yer aradığımız günler geliyor.
Daha sonrasında Ostim TV ve onunla başlayan bir medya sektöründeki kariyeriniz söz konusu. Nasıl başladınız, nasıl gelişti kariyeriniz, neler yaptınız?
Çabuk gelişti. Aslında hani sanki daha dün vizelere girmişim de bugün sizin yerinize ben oturuyormuşum gibi hissediyorum. Siz de emin olun öyle hissedeceksiniz. Yani bir süre sonra çabuk geçiyor zaman. Yani burada geçen 4 yılın ya da 5 yılın her neyse uzatırsanız, ben uzatmanızı tavsiye ederim. Yani bir yıl daha fazladan keyfini çıkarın buranın. Ve o yılların keyfini çıkarın. Yani anın keyfi derler ya hani lise öğrencileri günlüklerine yazarlar. Ne derler? İşte anı yaşa, anın keyfini çıkar. Ve onu gerçekten yapmak lazım. Burada bulunduğunuz her anın keyfini çıkarın. Çünkü hayat sizi nereye sürükleyecek bilemiyorsunuz. Ben isterdim ki burada evet 4 yıl geleyim gideyim ve okulu 4. yılda bitireyim, olmadı. Çalışmak zorunda kaldım. Çalışmaya başladım. Sonrasında tesadüfler zinciri, işte ulusal bir kanalda kendimi buldum. Staj yaptım uzunca bir süre. Sonra kadro aldım. Muhabirlik yaptım Ankara'da. Bir taraftan okul devam ediyordu. Ve ayağıma gelen fırsatları değerlendirdim. Muhabirlik yaparken ben o alana bakamam, ben bunu yapamam demedim. Böyle bir şansınız yok. Yani ne isterlerse sizden ilk dönemde özellikle onu vermek durumundasınız. Ve farklı olmak durumundasınız. Akılda da kaldı galiba yaptığım işler. 12 yıllık muhabirlik tecrübesinin ardından Ankara'dan İstanbul'a gittim. İstanbul'da da son işte 8-9 yıldır da sunuculuk yapıyorum. Adına anchormanlik diyorlar işte. Ya da haber anlatıcılığı yapıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü bu kameranın önündeki aynadan akan yazıyı okumuyorum. Doğaçlama konuşuyorum. 3 saat boyunca haber anlatıcısıyım diyorum. Spiker olmak için yeterince iyi bir Türkçe'ye sahip değilim ve hızlı konuşuyorum. Fark etmişsinizdir. Ama haber anlatacak kadar donanıma sahip olduğumu düşünüyorum. Bunu da rahatlıkla söyleyebilmemin sebebi emin olun 12 yıl Ankara sokaklarında yaptığım muhabirliktir. Muhabirliktir bu işin özü. Kameramanlıktır, muhabirliktir. Gerisi işin şov kısmıdır, bakmayın.
Bir yandan da bu baskıyla ve sansürle farklı şekillerde de mücadele edilebileceğini gösterdiniz. Ustream üzerinden bir program yaptınız ve çok izlendi.
Bugüne ilişkin olarak değerlendirmenizi alabilir miyim? Medya ve sansür ve sizin buradaki konumunuz gereği neler düşünüyorsunuz? Neler yapılmalı ayrıca? Bir de bunu size.
Meslektaşlarım özgürlüklerini kaybederken, hapsedilirken, işlerini kaybederken, prestijlerini kaybederken ben çıkıp da ah bu sansür yok mu sansür, işte ne çektim o sansürden diye anlatacak değilim. Evet, sansürden ziyade birilerinin otosansürü, kraldan ziyade kralcılar, böyle söyleyeyim genel hatlarıyla, korkak tavırlar, ürkek insanlar, birbirinin aynı basma kalıp profiller ve medyada giderek yaygınlaşmakta olan, nereden geldiğini bilemedim, uzaydan geldiler sanırım. Ben gazeteciyim diye gezen ama geçmişini bilemediğimiz insanlar, gazetecilik mesleğinin haysiyetini, onurunu ayaklar altına alanlar, bile bile insanların gözünün içine bakarak yalan söyleyenler, tüm bunlar olup biterken siz hala akıl sağlığınızı kaybetmemişseniz ve iyi kötü vicdan terazisini hala elinize alıp ekrana getireceğiniz haberleri tartabiliyorsanız şükretmeniz gerekiyor. Şükretme noktasındayım.
Peki sizin için sabah haberlerini sunmak, sizin deyiminizle haber anlatıcısı olmak neyi ifade ediyor?
Haber anlatıcısı olmak, ben hep öykü anlatmak istedim insanlara. Tiyatroda da bunu yapmak istedim. İnsanların yaşanmış öykülerini başka insanlara aktarmak. Bunu ya tiyatroyla yapacaktım, bu okuldan geçtiğime göre, ya sinemaya yönelecektim, sinemayla yapacaktım. Çünkü yapabildiğim şey bu. Konuşabiliyorum. Ve hani giriş gelişme sonuç. İlkokulda da iyi yazardım kompozisyonları. Bir öykü anlattığım zaman fark ettim ki insanlar dinliyor. Yani ilginç olabiliyor. Masal anlatmak gibi. Zaten bizim mesleğimizin o antik çağına dönüp bakacak olursanız, eğer Orta Asya'dan geldiğimizi de göz önünde bulundurursanız, Dede Korkut soy soyladı, boy boyladı. Etrafıma bir toplanın bakalım deyip köyün en yüksek yerinde etrafına toplananlara başka insanların öykülerini anlatanlar. Moğollar diye bir ırk var, savaşıyorlar, kelle kesiyorlar ve üzerimize doğru geliyorlar. Bunu bir masal gibi anlatmak ya da Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülke var ve bütün Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdi ve yeni hedefi de Yemen. Bunu Suudi Arabistan eliyle yapıyor diye anlatmak. Yani 21. yüzyılda böyle yapılıyor, milattan önce öyle yapılıyordu. Yani bunu da iyi yapabildiğimi düşünüyorum. İleride biraz daha yaşlandığımda iyice işi tuluata döküp de sakal da bırakıp elime de baston alıp kahvehanelerde falan anlatır mıyım bilmiyorum. Ya da meddahlık geleneğini devam ettirerek bunu bir stand-up'a dönüştürür müyüm? Gerçeklikle kurgu iyice iç içe geçer mi? Ya da akıl sağlığımı korumaya devam <laughs> edebilir miyim? Ondan da çok emin değilim. Ama şimdilik devam ediyor işte.
Peki meslek yaşamınız boyunca yapmak isteyip de yapamadığınız bir haber ya da yaptırılmayan bir haberle karşılaştınız mı? Böyle bir şey yaşadınız mı?
Da, tabii ki siz de karşılaşacaksınız. Bilmiyorum, belki burada çalışıyorsunuz şu anda, çok profesyonel burası. Evet, siz de bir teklif getiriyorsunuzdur belki. Şununla görüşsem nasıl olur diye. Burada da hani bir iyi, burada ama özgür bir ortam vardır, eminim ona. Hani iyi olur ama daha realist olalım, daha erişilebilir kişilerle röportaj yapalım falan diye belki geliyorlardır size. Yani hevesinizi kursağınızda bırakan her zaman olacaktır. Bunu iyi niyetle, tamamen burası gibi özgür bir ortamda bile yapanlar olabiliyorsa dışarıyı bir de siz düşünün. Yani haber toplantısına getirdiğiniz önerinin 40 kapıdan dönmesi, 41. kapıdan da dönmesi ve sizin o işle ilgili enerjinizi yitirmeniz mümkün. Yani karşınıza çıkacak. Ama emin olun, hani son zamanlarda daha fazla. Ha, geçmişte mutlaka olmuştur ama bana denk gelmedi. Ya ben işte 20 yıldır bu işin içindeyim diyorum size. Son 20 yılın en zor günleri belki de yaşadığımız. Onun öncesinde tek parti dönemine kadar gitmek mümkün. Bunu zaman zaman yapıyorlar. Ey CHP, tek parti dönemi CHP'sinden söz ediliyor ya. Eleştiri getiriliyor. Mümkün elbette. Ama ben tanık olduğum son 20 yılını anlatacaksam şayet bu mesleğin, evet, zor günlerden geçiyoruz.
Bir yandan da hani hem çok belli bir kitleniz var, sizi takip eden çok fazla sayıda insan var. Bir yandan da bir o kadar eleştiri alıyorsunuz. Bu eleştirilere karşı hani dik durmak bir gazeteci, bir haberci olarak gerçekten zor olmalı. Siz bu süreci nasıl yaşıyorsunuz? Yani her gün çok çeşitli eminim eleştirilere maruz kalıyorsunuzdur.
Üzüyorlar sizi. Şöyle oluyor. Ya kasıtlı olarak başarılarınızı başarısızlıkmış gibi gösteriyorlar. Artı hanenize yazılması gerekenleri eksi hanenize yazabiliyorlar. Ya da önünüze kariyer basamaklarında, yabancılar buna mobbing diyor. Mobbing tabir edilebilecek ketler vuruyorlar, engeller çıkarıyorlar önünüze. Sizin ne kadar dayanabildiğiniz önemli bu noktada. Ve bu işi ne kadar istediğiniz. Şey demek çok mümkün. Sizin olsun medyanızda, sizin olsun kameralarınızda. Giderim bir köşede ve bir taraftan işte 3-5 kuruş ne kazanırsam kazanırım. Belki ticaret yapar, roman yazarım, kahvemi içer, karnımı doyurmaya çalışır ve uzun vadede denemeler yazarım demek de bir tercih. Henüz o tercihi yapma noktasına gelmedim. Hala mücadele edecek gücüm var. Önünüze engel çıkartıldıkça siz bir basamak üstüne, bir level üstüne atlayıp madem onu söylememi istemiyorsanız ben de bunu böyle söylerim diyerek devam ettirme. Ya galiba hani fevkalade sanat eserleri de baskı ortamlarında doğar derler ya. Ben hatırlıyorum, diğer binada sinema salonunda bize Guernica filmini göstermişti sinema hocamız o zaman. O kadar etkilenmiştim ki bir tablo ama filme dönüşmüş. Savaşı anlatır biliyorsunuz, Nazi işgalini anlatır, yaşanan acıları anlatır. Öyle dahiyane, delilikle dahilik sınırında bir şeydir o eser. Ve evet, o savaş döneminde çıkmıştır ortaya. Zor zamanlarda insanlar daha yaratıcı olabiliyor galiba. Farklı anlatma biçimlerini geliştiriyorlar. Ortadaki tek gerçeği farklı anlatma yöntemleri geliştiriyorlar.
Ve bunu bizden önce çok daha iyi yapan isimler var. Yani neyle böbürleneceksiniz? Bir Yaşar Kemal geldi geçti bu ülkeden. Her dönem dimdik duran bir Yaşar Kemal. Ve her zaman mazlumun yanında olan, her zaman onların yanında olan bir Yaşar Kemal geldi geçti. Yani dolayısıyla daha oldum demek için çok erken.
Bir yandan da ana akım medyada yer alarak bu işi yapmaya çalışıyorsunuz. Ana akım ve alternatif medyayı karşılaştıracak olursanız neler söylersiniz?
Ana akım hangisi oldu? Ekseni kaymadı mı medyanın? Onu da bir bakmak lazım. Ama şunu biliyorum. Her dönem neticede bir ticari kurumdur bu televizyonlar, gazeteler. O ticari müessesenin başındaki isim hükümetle arasını iyi tutmak ister. Bu Başbakan Mesut Yılmaz olur, Tansu Çiller olur, Bülent Ecevit olur ya da Recep Tayyip Erdoğan olur, Abdullah Gül olur. Daha geriye gidin, Süleyman Demirel olur, başka isimler olur. Her dönem medya patronları bir de özellikle ülkemizdeki gibi sadece gazeteciliğin dışında başka sektörlerde de faaliyet gösteriyorlarsa birçoğu, onlar aralarını iyi tutmak ister Ankara'yla, hükmedenlerle, idare edenlerle, hazineyi ellerinde bulunduranlarla aralarını iyi tutmak isterler. Şu anda ana akım diyeceğimiz medya, tuhaf da bir durum var. Yalnız bu dönemin bir farkı da var. O ana akım diyeceğimiz medyanın aslında tek bir sahibi olduğu görüşü çok yaygın. Tek bir sahibi var. Yani kağıt üzerinde farklı isimler olsa da bir tek sahibi var. Böylesi bir dönem galiba bu kadar yaygın bir şekilde tekelleşmenin yaşandığı bir dönem sanırım yaşanmamıştı daha evvel. Dolayısıyla ana akım medyanın adı şu anda başka bir şey. Alternatif olan şu anda ana akım, ana akım olan alternatif haline gelebiliyor. İç içe geçebiliyor.
Evet. Peki havuz medyası olarak da ifade ediyoruz bu havuz sistemi.
<laughs> Ben bu tabiri kullanmadım, siz kullandınız ama onu tarif etmek istemiştim tam olarak.
Bir yandan söyleyeyim.
Yani evet, bu adı bu.
Acaba bu gazetecilik ya da haberciliği zorlaştıran bir yapı mı? Yani sabah ve akşam aynı haberleri bir şekilde sunmanız gerekiyor. Az çok konuşmamızda da ifade etmiştiniz.
Ya da sunamamanız gerekiyor.
Ya da evet.
<laughs> Yani sunmak, hangi haberleri sunacağınızı söyleyenler kadar hangi haberlerin sunulmayacağını söylemesi de en büyük derttir ya. Siz bir haberi sunamadığınız zaman siz de alternatif arayışına giriyorsunuz. Bunu gördük. Sunamadığınız zaman bir haberi, haber kanalısınız, haber sunamıyorsunuz ama dışarısı felaket. Ne yapacaksınız? Kafanızı kuma gömebilirsiniz. Ya da gelin belgesel izleyelim diyebilirsiniz. Ama sonra itibarınız ne olur? Yani kısa vadede değil, uzun vadede soruyorum. Çocuklarınıza ne anlatırsınız? O gün ne yapmıştın sen baba diye sorduklarında, ha o gün ben hastaydım, işe gitmemiştim diye yalan mı söylersiniz? Yoksa o gün biz bir belgesel yayınlamıştık mı dersiniz? Yani bunu çocuklar sorar en başta.
Peki, İletişim Fakültesi'nde okuyan ve bir şekilde sektöre girmek isteyen arkadaşlarımıza, gerçi sorularımda biraz onlara da nasihat vermiş oldunuz ama neler tavsiye edersiniz? Neler yapmalılar?
Neler yapmalılar? Bir kere pozitif olmalılar. Yani o kadar çok negatif şey var ki etrafta. En azından siz içinizi pozitif tutmaya çalışın. Düşüncelerinizi, umudunuzu sağlam tutmaya çalışın. Olmayacak. Bütün kapılar kapanıyor. Özgeçmişimi verdiğim insan kaynakları beni aramıyor. Umutsuzluğa kapılmayın. Yani bu işi gerçekten yapmak istiyorsanız bir yerde yapacaksınız zaten. Ha, freelance olarak yapacaksınız ya da bir yerde çok çok alternatif olarak görülen bir yerde başlayacaksınız. Ama yapacaksınız. Umutsuzluğa kapılmayın. Ülkeye dair de umutsuzluğa kapılmamak gerekiyor. Çünkü hiç değişmeyecek sandığınız şeyler bir gecede şaşırıyorsunuz. Değişiveriyor. Umudunuzu kestiğiniz insanlar size umut olabiliyor bir gecede. Bir gecenin sabahında. Hızlı değişiyor olaylar. Dolayısıyla umutsuzluğa kapılmamak, pozitif düşünmek, pozitif düşünürken azıcık gülümsemeyi ihmal etmemek. Gülümsemek güzel bir eylemdir. Hadi söyleyeyim, adıyla söyleyeyim, devrimci bir eylemdir gülmek. Dolayısıyla gülmeye devam etmek gerekiyor. Gülmeye ve gülümsemeye.
Son olarak İletişim Fakültemizin 50. yılını kutluyoruz. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Kimler gelmiş geçmiş buradan. Çok hoşuma gidiyor İstanbul'da medyada. Ha sen de mi İLEF'tensin diye karşılaştığımız zaman insanlarla. Reha Muhtar gelmiş buradan geçmiş. Benim bir sürü çalışma arkadaşlarım şimdi Cüneyt Özdemir buranın mezunu. Mithat Bereket. Aklıma hemen bir çırpıda geliveren bir sürü isimler. Genel yayın yönetmenleri. Bu koridorlardan kimler geçmiş. Bu Cebeci Kampüsü'nde okumak çok önemlidir gerçekten. Ben evet 200 metre aşağıda TED Ankara Koleji o zaman oradaydı Sıhhiye'de. Oradan mezun oldum. Buraya geldim ve burada Türkiye'nin gerçeğini gördüm. Türkiye'nin her yerinden gelmiş öğrenci arkadaşlarımla tanıştım. Burada Türkiye'nin gerçekliğiyle karşılaştım. Ben insan kazandım bu okulda. Çok fazla kurumsal anlamda, yani kuramsal anlamda, kurumsala ağzımız alışmış İstanbul'da. Kuramsal anlamda belki bir şey öğrenemedim burada çok fazla. Yine de okumaya gayret ediyorum. Hala da okumayı seviyorum. Ama bu okulda çok güzel insanlar tanıdım ve bu okul bana çok iyi fırsatlar verdi. Bu okulda kendimi keşfettim. Bu okulda tiyatroya devam edebildim. Bu okulda özgür düşünce ortamı vardı. Hala var görebildiğim kadarıyla. Ve o beni ben olarak kalmamı sağladı. Yani içimdeki renkleri soldurmadı bu okul, en önemlisi. İçimde gökkuşağının 7 rengi vardı. Hala var ve belki daha parlaklar.
İrfan Değirmenci bugün bizlerle birlikte oldu, konuğumuz oldu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.